Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi üç Ocak Pazartesi Bursa yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da dokuz koşulu bir programımız, iki altılımız olacak. Akabinde Şanlıurfa'da da aynı şekilde dokuz koşulu bir programımız var. Tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında beğen butonuna basarak bana destek vermiş olursunuz. Tüm yarışseverlere bol şanslar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on üçü gösterdiğinde birinci altılı ganyanımızın startı veriliyor. üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kuma çıkacak on safkanımız yer alacak. Ben birinci altılı ganyana banko ile başlayacağım. O da dört nolu safkanımızla e, Mertcan Çelik tercihine ilk startında e, bu mesafede bir dördüncülük elde etti ama ben önemsemediğim bir koştu Halil Kaplan'la. Yani on on beş boy gibi bir e, fark etti ama e, o zaman yapacak bir şey yoktu. Yarın daha hazır, daha dinç gireceği elli altı günlük bir ara Mertcan Çelik üstünde ben dört nolu safkanımızın ben e, kazanmasını bekliyorum yarın için. Birinci altı ganyanımda bankomdur. Tabii ki rakip hanesinde yedi nolu safkanımız çim yarışlarından sonra o da e, çıktığı kum performansı güzel bir ikincilik elde etti. E, Halil Kaplan'la ciddi rakibi olabilir. Dikkat diyeceğim bir tek bu safkana. Ama dört benim yarın için bankomdur. Arkasına yedi e, çok çok önde tutuyorum. yedi ikincilik e, babında ve de Altınoğlu safkanımızda bağlayıp bir ikili deneyebiliriz birinci koşuda. Evet, ikinci koşumuzda birinci beşlik ayımızın startı verilecek şartlı beş bir mücadele. dört ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kuma çıkacak yedi pardon sekiz safkanımız yer alacak. Evet, burada ben iyi bir grup bulduğunu düşündüğüm Ayhan Kurşun da üstüne ilk defa deklar oldu. Siempra'nın yarın e, benim ikinci banko ismimdir. Birinci altılı ganyanımızın e, ikinci ayında dört ile başladık. dört ile devam ederek iki bankolu bir altılı ganyan e, tercihim olacak. E, dört nolu Siempra benim burada yine banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, ciddi bir rakip olarak gördüğümüz Cafer Bey var. Cemal Paso ile ikili için değerlendirebiliriz. Ve de bir nolu King Arel'i arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. dört benim ikinci banko ismimdir sevgili dostlar. Dileyen arkadaşlar yani burada rakip yazabilirsiniz veya burada Siempra'yı tek başına bırakıp e, yani tek bankolu da tercih yapabilirsiniz. Ama ben çok cüzi bir kupon önereceğim birinci altılı ganyan için. Tabii ikinci altılı ganyanımızda da bir tane banko adayımız var. Bakalım inşallah e, güzel bir program geçiririz. Evet, üçüncü koşumuz kısa vade altı üç yaş İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak. dört safkanımız yer alıyor. yedi plasemiz ve birinci üçlü ganyanımız burada ilk defa e, başlayacak. Yani burada e, bu dört safkan ilk defa beraber start alacaklar. Bursa pistinde üst üste mükemmel koşular çıkartan bir e, Barbar Konan var Halil Kaplan'la. Yani bakıldığı zaman yani burada büyük ihtimalle yarın Sürdürek favori çıkacak ama ben burada iki nolu e, Gürpınarlı ve de üç nolu Sönmez Yiğit, Kadir Tokoçoğlu, o da iki, ikide iki yaptılar Bursa'da, hem bin dört yüz hem bin sekiz yüzü. Yani sert rakiptir. Yani bu üç safkanı ben ayrımsız yazılması taraftarıyım. bir, iki, üç benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde. yedi plasa için yani bir ile iki tercih yapabilirsiniz. Yani biri birinci, biri ikinci de gelebilir ama üç Sönmez Yiğit de çok iyi. bir iki yedi plasa için yeterli olacaktır. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız burada start alacak. Handikap on dört yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşımız at binecekler. dört ve yukarı Arapların bin dört yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alacak. Evet, ben burada üç nolu e, Saad'ın Ateşi ile başlayacağım. E, Halit Gökçe ile ilk defa buluştu. Yaptığı son üçüncülükleri Bursa'da arka arkaya. Ondan önce zaten Bursa'da çok çok başarılı koşular çıkartıp üst üste kazanan bir Baba Mevlüt temsilcisi. Yani üç nolu Saad'ın Ateşi benim bir iki adım önde tutuyorum. İlk tercihim, ikinci atım bir nolu Fırtına'nın Öfkesi, Fırtına Öfkesi olacak Uğur Levent'le. Altınoğlu safkanımız Ertekin Bey, Mürsel Kayış da mutlaka ve mutlaka e, ben değerlendireceğim. Sonradan on iki nolu Hedefim, on nolu safkanımız Kılıç Faro ve de on bir nolu safkanın Rüzgar Sesi diyeceğiz. Cem Altun'la üç, bir, altı, on iki, on ve on bir benim ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam bu şekilde. Evet, beşinci koşumuz, ikinci beşlik ayımız burada start oluyor. Bir maiden koşu, üç yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kuma çıkacak. dokuz safkanımız yer alıyor. Bu dokuz safkanın ben üçünü tercih yaptım. Ee, onlar kimler? beş nolu e, Hür, Hürdar Şah olacak. O da Mahmut Turan'la ilk defa buluştu. Yaptığı son ikinciliği çok başarılı buldum. Ee, o da o zaman da cümle biliyorsunuz çok çok favoriydi o gün için. Ee, hemen arkasında bir ikincilik elde etti. Güzel bir ikincilik yapmıştı. Sonradan yetmiş günlük bir araya girdi. Çalışmaları gayet hoşuma gitti. beş nolu safkanımız benim ilk tercihim, ikinci atım üç nolu safkanımız olacak. Halil Kaplan'la mutlaka ve mutlaka değerlendireceğim. Ve de bir nolu Solid Friend diyeceğim ben sevgili dostlar burada. Altınoğlu safkanımızı yani ben dışarı bıraktım. O da tamam son yaptığı handikap on dördü güzel bir ikincilik elde etti. Cemal Paso ile elli kiloya start almıştı. Şimdi hem kilo da artmasından dolayı ben geri planda bıraktım. Dileyen arkadaşlar yazabilir ama beş üç bir benim bu koşudaki tercih edeceğim üç safkan olacak. Evet, altıncı koşu birinci altılı son ayağı handikap on beş dişiler mahsus dört ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımız burada start alacak.
Evet, beş nolu Queen of Stirrup herhalde Sterref herhalde öyle okunuyor. Onur Atmaca'yla e, yani ikide bir yaptılar. Son yaptığı koşusunu bin dokuz yüz şartlı üçü çok başarılı bir koşu sergiledi. Yani burada çoğu safkanlarla beraber koştu. Onları da geçme başarısı gösteren bir safkanımız yine koşunun en şanslı ismi olacaktır. Bir nolu Kandıra Güzeli mutlaka değerlendireceğim. Altı nolu Lady Karşıyaka İlker Soyat'la ve de üç nolu safkanımızda göz ardı etmeyerek kuponumuza mutlaka yazmamız gerekir sevgili dostlar. Evet, beş, bir, altı, üç benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, yedinci koşumuza devam edelim. Handikap on dört dişilere mahsus bir koşu. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kuma çıkacak yedi safkanımız yer alıyor. dört ile beş nolu safkanlar ekür olarak piste çıkıyor. Yani büyük ihtimalle yani burada önleri kim tempo yapacak bir safkan, o da Tulpar kızı ben görüyorum. Çıkıp bir liderlik isteyecekti. Sonuna kadar direnebilir, yarışta kazanabilir. Benim üç nolu Tulpar kız ilk tercihim. İkinci atım beş nolu Ekürler Zingarelle diyeceğim Onur Atmaca'yla. bir nolu safkanımız Uğur Levent'le ve de altı nolu safkanımızda yazdık mı burayı kapatmış oluruz düşüncesindeyim. Sıralamam üç, beş, bir, altı şeklindedir. Evet, sekizinci koşumuza devam edelim. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alıyor. bir nolu Güvendik ve on nolu Tasigrat ekür olarak start alacaklar. Evet, yine e, Güvendik yani burada Özcan Yıldırım tercihine ilk, üçüncü kez buluştu. Son e, yaptığı koşuları Bursa'da bin sekiz yüzü kazandı. Ondan önce İzmir'de bin altı yüzü başarılı bir koşu çıkartıp Özcan Yıldırım'la kazanmasını bilmişti. Yani grup da onun için, yani şöyle söyleyeceğim. Tamam, o gün Sürdürek favori çıkmıştı ama yani e, Tatsız Kral olsun, Efertito olsun, yani iyi safkanlar vardı o gün. Akkuş Bey olsun, yani güzel safkanların arasında birinciliğe uzanmıştı. Sonra e, uzun mesafede bin sekiz yüze maalesef bir ikincilik elde etti Bursa'da. E, bu sefer güvendiğin e, ben daha hazır gireceği bu koşuya e, çok çok önde tutuyorum. İlk tercihim ikinci atım iki nolu Aslan Turbo diyeceğiz. O da Mertcan Çelik'le. Sonradan üç nolu Balkan Ağası Halil Kaplan'la ve de on bir nolu Berengül diyeceğim Kadir Tokoçoğlu'yla. bir, iki, üç ve on bir benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı handikap on beş bir mücadele. dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on dört safkanımız yer alıyor. Evet, yaptığı İzmir pistinde handikap on dördü çok rahat bir koşu sergiledi. O zaman aklım da vardı. Ekürü avantajı vardı. O da kim? Bir nolu bizim sevgili dostlar.
E, iyi bir koşuyla Kürşat Yılmaz'la koşuyu kazanmasını bilmişti. Yine buraya çok çok formda geliyor. Kürşat Yılmaz'ın üstünde yarın benim ikinci altılı ganyanımızın son ayağına tekabül eden bu koşuda Banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, ikili deneyecek arkadaşlar için önereceğim. İki safkan var. O da üç nolu Bakgör ve de iki nolu safkanımızı tercih yapabilirsiniz. Ben değerlendireceğim. Bir bankom arkası üç ile iki ikili için cazip isimler olduğunu düşünüyorum. Evet, Bursa programı için size aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.